Şu anda Bodrum merkezde şahane bir residence'ın içerisine doğru ilerliyorum ve evet, direkt bizi böyle şahane şık bir mutfak alanı karşılıyor. Bodrum'un merkezinde bulunan bu üç artı bir bahçe katı villa konseptinde diyebiliriz. Çünkü özel yüzme havuzu ve geniş bahçe kullanımı ile birlikte residence'ımız evet çok şık gerçekten. Residence'ımızda evet yüksek tavanlı, oldukça geniş, ferah yaşam alanlarıyla ön plana çıkan Kaledeniz manzaralı merkezi lokasyonda oturuma hazır yepyeni bir residence burası. Sıfır. Dilerseniz oturun, dilerseniz kiraya verin. Yüksek yatırım potansiyeli ile dikkat çeken residence'ımız özel yüzme havuzlu. Görmüş olduğunuz üzere bu yüzme havuzu residence'a ait. Buradan yine Kaledeniz manzarasını evet şöyle zoomluyorum ve evet muhteşem Bodrum Kalesi'ni havuz alanından ve bahçeden izleyebiliyorsunuz. Şöyle bahçeyi dolaşmak istiyorum. Birlikte dolaşalım. Burası residence'a ayrılmış bir bahçe alanı ve çok geniş, özel yüzme havuzlu, geniş bahçeli villa konseptinde bir üç artı bir residence diyebiliriz. Burası görmüş olduğunuz tüm bahçe kullanımı bu üç artı bir bahçe katı residence'a ayrılmış durumda. Dilerseniz davet verin burada, dilerseniz çocuklarınız özgürce oyun oynasın veya kiraya verebilirsiniz. Çünkü içerisinde beş yıldızlı otel de bulunuyor. Buradan yine direkt mutfak alanına doğru girebiliyorum. Salondan, yatak odalarından ve mutfaktan terasa çıkış mevcut. Burası az önce giriş yaptığım yer. Gördüğünüz üzere, evet beni de <laughs> gördünüz. Muhteşem, çok şık bir residence, yüksek tavanlı olması burayı oldukça ferah kılıyor. Salonun her köşesinden, evet direkt böyle salonda zoomluyorum. Kale harika görünüyor. Bodrum Kalesi çok özel, tarihi. Bodrum Kalesi'ni gerçekten Bodrum'da oturduğunuz yerde izleyebilmek büyük bir ayrıcalık. Özellikle bu tarzda evlerin alıcısı çok oluyor. Salonu değişik açılardan alıyorum. Evet, tek bir parçada çekiyorum. Geziyorum ki evi, evet nasıl, nereden girdim, nereden çıktım rahatça görebiliyorsunuz bu şekilde. Büyük, geniş bir koridor. Evet, spot aydınlatmalı V R F sistem, klima bulunuyor.
Mis gibi kokuyor şu anda içerisi. Evet, oldukça hoş bir koku var burada. Ebeveyn banyosu, kapılar dahi, evet, şöyle içeriye doğru giriyorum. Pırıl pırıl, tertemiz, oturuma hazır bir şekilde yeni sakinlerini bekliyor burası. İçerisinde gömme dolapları dahi hazır. Perdeleriyle, dolabıyla. Evet, burada bir ortak banyo bulunuyor. Yatak odasının içerisinde ayrıca bir banyo vardı. Az önce çıktım ve burada ikinci yatak odası bulunuyor. Burası ortak banyoyu kullanan yatak odası. Yine bahçeye çıkışı mevcut ve tavanda V R F sistem kliması ile birlikte. Koridorun sonunda üçüncü yatak odamıza doğru ilerledim. Şöyle yine tabii kamerada ne kadar yansıyor. Burası gerçekten yine oldukça güzel bir yatak odası. Dolabı içerisinde. Her iki tarafında hem burada dolap alanı var. Spot aydınlatmalı. Evet. Ve karşıda bir dolap alanı bırakmışlar. Çok geniş gerçekten villa konseptinde burası çok ferah bir residence kapı, ana giriş kapısı açık bırakmıştım. Giriş alanı, özel yüzme havuzu, evet, geniş bahçe payı. Efil efil esiyor şu anda. Hava çok güzel. Bahar havası. Salon harika görünüyor, müthiş. Özel yüzme havuzu ile birlikte. Burası oturuma hazır bir residence. Sorularınız olursa WhatsApp'tan veya dilerseniz arayarak gün içerisinde ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde evet, burada da bir şezlong alanı bu arada. <laughs> Bahçesinde çok tatlı bir zeytin ağacı. Bence yaşı da var bu zeytin ağacının, direkt residence'ın bahçesinde duruyor. Diğer videolarımı da izlemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Sorularınız için WhatsApp'tan veya dilerseniz arayarak gün içerisinde rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Evet, Bodrum'dan sevgiler, selamlar. Senem Karaçiçek.